Yüreğinizde sevgisini, saygısını her zaman taşıyacaksınız. Ben bir anımı paylaşayım bu arada. Kasım, sizin yeğeniniz Kasım Sarı var ya bizim Paşa abi.
Ali Paşa amcanın oğlu.
Evet. on beş yaşındaydı. E, liseyi ben çok erken bitirdim on beş yaşında. Kasım benden iki yaş büyük. Tamam mı? Ben çok küçük gittim ilkokula. Yeşilköy'e gel dedi bana.
Evet.
Ee, orada buluşalım dedi. İstanbul'a geldiğim zaman adresi vermişti. Yazıhaneye gittim. O zaman Miktat amca böyle o zamanın moda gömleklerinden böyle ne diyelim? Küba gömleği mi diyordular ona?
İpek gömlek giymiştir kesin.
Böyle uzun, böyle çiçekli, güzel, böyle yakışıklı.
Tamam. İpek gömlek giymiştir kesin.
Bir şey verdi bize. Dedi ki bunu eve getirin dedi. Geldim. Siz o zaman çok genç ve güzel bir hanımefendiydiniz. Yine öylesiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Medea sürüne sürüne <laughs> yerden geldi.
Ben bu anıyı biliyorum.
Biz paketi bıraktık, döndük.
<laughs>
Sizi ilk orada tanımıştım. Şimdi aradan yıllar geçti. Ben aslında bu beratı kendisine vermeyi çok arzu ediyordum. Ama nasip size vermekmiş. Ee, İnşallah bize hakkını helal etmiştir. Kültür, İlim ve Alimler Şehri Of ilçemize geçmişten günümüze kadar sayısız hizmetleri olan iş hayatı boyunca Of'umuzu İstanbul ve diğer şehirlerde en iyi şekilde temsil eden hayırsever iş adamı büyüğümüz Sayın Miktad Sarıalioğlu kaybetmenin acısını kısa bir süre önce hep birlikte yaşadık. Rabbim mekanını cennet eylesin. Eğitim, ekonomi, sosyal ve kültürel anlamda ülkemize ve ilçemize birçok eser kazandıran Miktad Sarıalioğlu, ilçemizde yaptırdığı ortaokul gibi eğitim yatırımlarıyla insanların takdirini kazandı. Çocuk yaşta aldığı ticaret hayatı, atıldığı ticaret hayatı süresince doğruluktan ödün vermeyen Sayın Miktad Sarıalioğlu amcamız, birçoğu İstanbul ve Marmaris'te olmak üzere yaptığı yüzlerce konut, otel, alışveriş merkezi gibi yatırımları insanların hizmetine sundu. Geride bıraktığı eserlerle adı her zaman güzel duygularla anılacak hayırsever iş adamı Miktad Sarıalioğlu amcamızın nevi şahsına münhasır anısını yaşatmak üzere değerli hanımefendi, değerli eşi Oya Sarıalioğlu'na beş bin üç yüz doksan üç sayılı belediye yasasının on sekizinci maddesi gereğince ve Of Belediye Meclisi'nin bir yedi iki bin yirmi bir tarihli birleşiminde oy birliğiyle tarafıma verilen yetki ve alınan karar doğrultusunda bu üstün hizmet beratını takdim etmekten onur duyuyorum. Evet.